Çıkalım mı? Geç kalacaksın.
İyi işler.
Kapat kapat Meryem abla. Ne olmuşsa olmuş. Bizi zerre kadar ilgilendirmiyor artık. Değil mi?
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Güle güle. Uğrarım ben.
Ben de gelirim.
Hadi güle güle. Allah işinizi rast getirsin.
Eğer hastaneye gitmek istersen seni ben götüreyim.
İstemem.
Benim mi götürmemi istemezsin?
Hastaneye gitmek istemem.
Rahatladım. Yani onlardan biri falan da orada olabilir. Ama istersen durumunu öğrenebiliriz. Hastaneye sorarız. Merak ediyorsan.
Erdoğan, Erdoğan kalk hadi.
Daha uyuyorum anne.
Yengende kalacağım amcan dönene kadar.
Niye ki?
Vural daha rahat eder. Hem karşılaşmamış oluruz hem de daha fazla utanmaz çocuk.
Of. Tamam anne, teşekkür ederiz. Reşat Yaşaran gitmiş mi?
Uçağı sabah erkenmiş.
Güle güle gitsin, güle güle gelsin.
Hadi görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol. Sana da hayırlı işler.
Akşama geleyim mi seni almaya?
Yok gelme. Bugün haftalığımı alacağım ya. İşimi erken bitirirsem alışverişe çıkacağım.
Öyle mi? Peki.
Ben de yoğun bakım falan deyince Allah korusun seni daha kötü göreceğim sandım. Maşallah verilmiş sadakan varmış, atlatmışsın.
Birkaç gün sonra başlarım işe.
Bak şimdi.
Ya bırak şimdi iş düşünmeyi. İş kaçmıyor. Sen toparlanmaya bak. Pardon. Buyurun Erdoğan Bey.
Neredesin?
Hastanedeyim Erdoğan Bey. Mustafa'yı ziyarete geldim.
Çıkmadın mı daha?
Söylerim efendim. Erdoğan Bey çok geçmiş olsun diyor.
İyi hadi uzatma, çıkınca ara beni.
Peki efendim. İyi günler.
Günaydın.
Günaydın canım.
Uyuyor mu bizimkiler?
Erdoğan uyandı, Vural uyuyor.
Sen nereye böyle?
Annene taşınıyorum. Baban dönene kadar onda kalacağım.
Aa iyi süper. Uğrarım ben de.
Tamam canım, hadi görüşürüz.
Çıktın mı?
Çıktım.
Nasıl?
Vallahi yırtmış. Çok iyi görünüyor.
Kızı nereye götürüyorlar peki? E sen nereden biliyorsun?
Ya İsmail, ortalarda çok dolaşıyorsun. Bak iş açacaksın başımıza.
Ben görmedim efendim. Yani tesadüfen ben hastaneye girerken kız çıkıyordu. İki kişi o satıcı olanın arabasına bindirdiler. Ama nereye götürdüler bilmiyorum.
İyi tamam, bulaşma sen daha fazla.
Merak etmeyin.
Bak Mustafa'yı da telefonla ara bundan sonra. Çok üzerine düşme.
Peki efendim.
O herifler karakolda senden hiç bahsetmediler inşallah.
Yok yok. Zaten o saatte orada olmadıklarını ispat etmişler.
İyi hadi. Tamam tamam neyse.
İyi günler Erdoğan Bey.
İnsan bir kapıyı çalar.
Ne diyor İsmail?
Mustafa'yı ziyaret etmiş de ona haber veriyor.
Sen yaptın değil mi lan? Mustafa'yı sen bıçakladın.
Şşş, manyaklaşma.
Asıl sen manyaklaşma. Biz paçamızı kurtaralım derken sen gidip daha beter batıyorsun.
Dün gece öyle demiyordun ama. Geberip gitse de kurtulsak diyordun. Ne oldu şimdi?
Ben adamı öldürelim mi dedim sana?
Ölmedi oğlum işte. Daha ne istiyorsun? Ama benim elimdeki silah daha patlamadı.
Hastasın lan sen. O silah senin kafanda patlayacak, haberin yok.
O silah Kerim'in elinde patlayacak oğlum. Gör bak. Bana güven. Kerim Mustafa'yı bir şekilde, şimdi ayrıntılarını söylemiyorum ama bir şekilde kendi silahıyla öldürecek. Ondan sonra biri hapse, biri de Mortingenstraße. Sen sağ ben selamet. İkisinden de kurtulmuş olacağız. O Mustafa her şeyi anlatıp başımıza bela etmedi mi? Görsün o zaman neymiş efelenmek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.